Merhabalar, ben Burak Özelmacı, ressamım. Resim alan sanatlarında master yaptım. 6 yıldır şirketlerle çeşitli sanat etkinlikleri düzenliyorum. Artık heykelişlerdeyim ve sizi de bekliyorum. <laughs> Başladı değil mi? Tamam. Aynı zamanda resim çekelim. Çık arkamdan.
<laughs> Çık arkamdan. Çık.
Ya da sonra şey bir daha. Bir daha çünkü tam senkron olamadım.
Tamam.
3, 2,
Bence bu olsun. Çık çık.
Bakalım.
Hazırız be. Merhabalar. Ben İpek Demirci. Heykeltıraşım. Unuttum yine. Tamam. Peki Burak, sana bir sorum olacak.
Tabii.
Ressam olmasaydın ne olmak isterdin?
Hiçbir şey gelmiyor aklıma bu soruya ya.
Bu web sitesinde olan. Basıyorum niye? Ha, pardon.
Mesela bunları <laughs>
Dokunmadım.